Semizotu ve buzdolabı ne alaka diyecek olursanız gösteriyorum. Bir gün önce koydum buzdolabına ve sonuç bugün bakıyoruz birlikte. Selamlar herkese, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün konum semizotu. Maalesef semizotlarıyla başım dertte diyebilirim. Fidelerim oluşmamıştı, tohumlarım yeşermemişti. Biliyorsunuz ve bir tane saksı yeşerip çok sevinmiştim. Bir tane saksının yeşerdiğini gördükten sonra hemen şöyle dış kısma onları aktardım. Hatta aktardığım bir video var. Onu da izleyebilirsiniz. Linki ekliyorum aşağıya. Ama maalesef kötü bir haberim var. Semizotlarım, evet, iklime, bu hava sıcaklarına dayanamadı. Normalde Ağustos ayının son dönemlerine doğru Almanya'da havalar bu kadar sıcak gitmez ve çok sıcak gittikleri için evet, semiz otlarım maalesef dayanamadı. Siz bu hatayı yapmayın. Benim gibi sıcak havada direkt güneş gören bölgeye semizotlarını ekmeyin. Evet, şimdi arkadaşlar bu videoda çok güzel bir bilgi açıklayacağım sizlere. Tecrübe edindim. Anlatıyorum şimdi. Evet, ekran bembeyaz şu anda. Evet, çünkü balkon bahçemde değilim, mutfaktayım. Ve gördüğünüz beyaz kısım buzdolabım arkadaşlar. Semizotu ve buzdolabı ne alaka diyecek olursanız gösteriyorum. Evet, fideleri yani tohumları ektiğim saksılar buzdolabında arkadaşlar. Evet, sıcak havadan korumak adına semizotlarını burada yeşertiyorum. Tohumları burada yeşertiyorum. 2 gün önce koydum buzdolabına. Ve sonuç bugün bakıyoruz birlikte. Evet, fideler oluşuyor mu, yeşeriyor mu, filizleniyor mu tohumlar? Hep birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Bu taktiği, buzdolabına koyma taktiğini arkadaşlarım bana söylemişti. Ve evet, harika, çok güzel. Bak burada yeşeriyor, çok güzel. Burada da yeşeriyor. Evet, işe yarıyor bu yöntem arkadaşlar. Yani semiz otunu sıcak havada ekmek istiyorsanız bunu direkt güneş gören bölgeye değil, daha gölgelik bir bölgeye ekmenizde fayda var. Hatta çok sıcaklarda ise Balkonda ekip biçiyorsanız, yeriniz yoksa buzdolabında tohumların oluşmasını böyle küçük saksılarda oluşmasına sebep olabilirmişiz demek ki. Evet, deneyimledim, tavsiye ediyorum. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir daha o hatayı yapmayacağım. Direkt güneş gören bölgeye semizotlarını aktarmayacağım. Ne kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ve sürekli videolarım karşınıza çıkıyorsa, ilginizi çekiyorsa kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz ve benim videolarımın daha çok kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bilgilerle, yeni videolarla yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.